Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlere e, online kafa topundaki yeni güncellemeyi göstereceğim ve açıklama bölümünde indirme linki vardır arkadaşlar. E, güncellemede arkadaşlar bölümü değişti arkadaşlar, tamamen arkadaşlar bölümü çok güzel oldu bence. Yani şöyle baktığımızda istekler bin iki yüz elli yedi istek varmış mesela, gözüküyor. Ee, sonra buraya bastığınızda senin kendi arkadaşların gözüküyor. Kim varmış? Doğukan varmış. Ee, sonra Kadir Manav. Ee, bakalım Haydar Onay varmış. Ee, Pro Sadık, Point Guard falan filan varmış da varmış. Facebook'la bağlanarak da Facebook'taki arkadaşlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yeni gelen olarak o var. Onun dışında tam bilmiyorum. Tam bakmadım ama ee, Take five'ı göremiyorum ben. Take five nerede? Hedef beşi bulamadım ama. Arkadaşlar şu e, gördüğünüz gibi para bölümü değişti. Yani orada şey oldu. Heh, Hedef üç geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hedef üç e, oyuna dahil oldu. E, Hedef üçten de paralar kasabileceksiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yeni bir güncellemenin e, yeniliği diyelim arkadaşlar. Bu güncelleme kafa topuna daha gelmedi arkadaşlar. E, test olarak geldi. A P K'sı daha çıkmadı. Arkadaşlar bu A P K'yı tamamen ben yaptım. E, siz de indirebilirsiniz. Yani A P şeyi, e, oyun güncellemesini oyuncu oyunu yapanlar yaptı. Ben bunu A P K'ya çevirdim. Farklılıklar ekledim. Ee, bazı yerlerde Mobile Gamer yazısı çıkacak. Çünkü e, çalarlarsa bile fark edilsin diye. Neyse arkadaşlar, e, hepiniz hoşça kalın. Çok seviyorum hepinizi. E, açıklama bölümünde link var. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kanalıma. Hoşça kalın. Bay bay.